dört Mayıs iki bin on bir'de Kastamonu'ya gelmiş ve Kastamonu'da sizlerle kucaklaşmış, mitingimizi, açılışlarımızı yapmıştık. Kastamonu'dan dönüşte Ankara yolunda malum konvoyumuza hainler tarafından bir saldırı düzenlendi. Ve orada bir polisimizi şehit verdik. Bu ziyaretimiz vesilesiyle Kastamonu'da şehit düşen Recep Şahin kardeşimizi de tekrar rahmetle yad ediyorum. Kardeşlerim, elli dört yıl önce bin dokuz yüz elli dokuz yılında merhum Menderes döneminde Kastamonu'ya malum bir havaalanı yapma arzusu belirmiş. Ancak bu havaalanı her şeyiyle mükellef olamamıştı. Onun için de kapatılmıştı. bin dokuz yüz doksan yılında tekrar bir havaalanı açalım dendi. Ancak birkaç test uçuşu dışında hiç yolcu uçağına şahit olmadı. doksan dört yılında tekrar kapatıldı. iki bin on yılında biz havaalanını tekrar ele aldık. Kullanılamaz hale gelmiş olan bu altyapısı dahi olmayan havaalanıyla ilgili adımı atalım dedik. Ama biz havaalanı değil, havalimanı yapma kararını verdik. Ve işte şu anda burada Kastamonu Havalimanı var. Gerek terminaliyle, apronuyla, kulesiyle, her şeyiyle mükellef bir havalimanı. Ama o yoldan yürüme sizin. Siz bunu başaracaksınız. Hiçbir zaman bu molotofçularla sizi mukayese etmemiz mümkün değil. Bakınız, şunu unutmayın. Molotof kokteyli kullanmak suçtur. Tencere tava kullanmak mutfakta değil ha. Komşuyu rahatsız etmek suçtur. Ben bunu ceza olarak söylüyorum. Suçtur. Ben söylemiyorum. Yasalar söylüyor. Onun için bu tencere tavacıları da çekinmeden sizler yargıya taşıyacaksınız. Çünkü bu milletin huzurunu bozmaya kimsenin hakkı yok.
Her şeyi devletten beklemeyin. Müracaatınızı yapacaksınız, yargıya bildireceksiniz, herkes haddini bilsin. Bu da bir çevre kirliliğidir. Çevre kirliliği sadece çöpü sokağın kenarına, caddeye bırakmak değil. Çevre de sadece yeşil değil. Şu güzel yeşil sadece çevre bu değil. Ses kirliliği çevreciliği tehdittir. Görüntü kirliliği çevreciliği tehdittir. İşte bütün bunlara karşı hep birlikte tedbirimizi alacağız. Ve kimsenin kimseyi rahatsız etmeye hakkı yok. Her zaman zirvelere gözümüzü dikeceğiz. Her zaman zirvelere ulaşmanın mücadelesini vereceğiz. Ilgaz'ın zirvesine ulaşmak istediğimiz gibi. Bulunduğumuz yerle yetinmeyeceğiz. Tarihte olduğu gibi, ecdadımızın yaptığı gibi daha ileriye, daha ileriye, daha yükseğe ulaşmanın gayreti içinde olacağız. Biz özgüven içinde olacağız. Biz kendimize güveneceğiz. Kendimize inanacağız. Geleceği de bu şekilde inşa edeceğiz. Hiç endişe etmeyin. Her şey yolundadır. Bazen çatlak sesler çıkabilir. O çatlak seslere de itibar etmeyin. İşte buyurun. Gezi Parkı dediler, şu dediler, bu dediler. Ne oldu? Neydi yapmak istedikleri? Ne vardı bu ülkede? Mayıs ayı gibi bir ayda bir taraftan Türkiye dünyada istisna olan ihalelerden bir tanesini gerçekleştiriyor. Ve üçüncü havalimanı ki bittiği zaman bu belki ikiye düşecek, belki üç olarak kalacak. Yılda yüz milyon yolcu kapasiteli bir havalimanı İstanbul'a yapılıyor. Yap işlet devretle ve buradan aynı zamanda devletimizde her ay, her yıl belli bir kirayı alıyor ve bunun karşısında bakıyorsunuz birileri çıkıyor. Şu anda bunun durdurulması için müracaata. Düşünebiliyor musunuz? Şu anda bunu durdurmak için müracaat edenler var. Bitmedi. Üçüncü köprü. Üçüncü köprüyü durdurmak için müracaat edenler de var. Kim bunlar? C H P zihniyeti. Bu zihniyet.
Çünkü bunların hayatında bu ülkede dikili taş yok. Faiz lobisi dedim, hoplamaya başladılar. Niye hopluyorsunuz? Çünkü faiz dışı gelirlerle benim halkım sömürülüyor. Onun için kredi kartları konusunda bu bilinci iyi yakalamanız lazım. Her önüne gelen bana nasıl olsa bir kredi kartı veriliyor diyerek kredi kartı almasın. Ayağınızı yorganınıza göre uzatın. Ondan sonra icra memuru kapınıza gelince de kusura bakmayın. İşte bu hassasiyetimi sizlerle paylaştım. Ekonomide, dış politikada, sosyal politikalarda Türkiye'de ilkleri gerçekleştirdik. Ve Türkiye'nin gücünü, itibarını, ay yıldızlı bayrağımızın gururunu daha yüksek burçlara taşıdık. Daha yapacak çok işimiz var. Ülkemiz çözüm süreciyle yeni bir mesafe alıyor. Nedir o? Çözüm süreciyle de özellikle teröre karşı verdiğimiz mücadelede birliğimiz, beraberliğimiz, kardeşliğimiz güçleniyor. Bunu artırmamız lazım. Birbirimizi seveceğiz. Birbirimizi Allah için seveceğiz. İnsanoğlu makam için sevilmez. Parası pulu için sevilmez. Yaradılanı yaradandan ötürü seveceğiz. Biz bu ülkede otuz altı etnik unsur, Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Gürcüsüyle, Abazasıyla, Romanıyla, Boşnağıyla, aklınıza ne gelirse hepsiyle biriz, beraberiz, kardeşiz. Olaya böyle bakacağız. Olaya böyle bakarsak kimse bizi parçalayamaz. Fakat biz birbirimizle uğraşırsak o zaman bize düşman olanlara hizmet ederiz. Şunu unutmayın. Güçlü bir Türkiye'yi aslında kimse istemiyor. Bazıları tuzaklar kuruyor. Varsınlar kursunlar. Ama en büyük tuzak Allah'ındır. Onun tuzağının üzerinde tuzak yoktur. Ve ardında bir tuzak daha vardır ki o da milletin tuzağıdır. Milletin kurduğu tuzakla da kimse rekabet edemez. Milletin tuzağı nerede? Sandıkta.
Sandıkta en büyük meydan sandık meydanıdır. Yani çevremizde, Irak'ta, Suriye'de, Mısır'da birçok olaylar oluyor. Sonu iyi olacak. Unutmayın, her olanda hayır vardır. Sonu iyi olacak. Ve yeter ki ekonomisi sağlam bir Türkiye aynı şekilde yoluna devam etsin. Dış politikada aktif, hakkı söyleyen bir Türkiye var. Mazlumların yanında yer alan bir Türkiye var. Kimse Türkiye'yi zalimlerin yanında göremeyecek. Bunu da bilmenizi istiyorum.